Teyzeciğim merhabalar.
Merhaba.
Mübadelenin yüzüncü yılı için bir belgesel yapıyoruz. Siz değerli büyüklerimizin de hatıralarını kayıt altına aktarmak, gelecek kuşaklara aktarmak üzere bir araya geldik.
Tamam. Tamam, anlatayım. Hı.
Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığın için ilk olarak.
Sağ ol size.
Ner- nereden gelmiş büyükler?
Biz de teşekkür ederiz.
Nereden gelmiş büyükler? Oradan başlayalım istersen.
Büyükler e, Viçita memleketi babamın, annemin de. Oradan şey, tabii o zaman yerleşim oldu ya, taşındılar. E, İstanbul'a önce, Maraş'a önce. Maraş'a orada yerleştiler. Orasını e, dört çocuğu vardı. Bir de annesi babası vardı. Annesi babası hastalandılar o ara çok fena. İkisi de öldüler. Arkadan bir çocuğu daha vardı. Dört çocuğun bir tanesi. O da onu da kaybetti. Ondan sonra babam dedi burası Maraş, Maraz dedi. Ne, ne, neyse böyle bir şey. Oradan taşındılar. İstanbul'a gittiler. İstanbul'da da tutmadılar. Silivri'ye yerleştiler. Silivri'de de biraz kaldılar. Sonra burada köyde mal verince bir evler yaptılar. Köyde kaldılar. Böyle babam.
Orada ne zorluk çekmişler anlatırlar mıydı hiç?
E, memlekete mi? Tabii orada biraz baskı yapmışlar ama onu o kadar çok anlatmadılar. Yani vardı. Vardı.
Özlerler miydi peki orayı?
Evleri vardı özel tabii.
Gitmek isterler miydi tekrar oraya özle?
<laughs> İstemez olur mu? Böyle ama gidemediler bir daha. Öyle.
Peki öyle maniler filan söylerler miydi? Maniler varmış eski.
Maniler.
Evet.
Babamda çok şarkı vardı babamın. Durduğu yerde babam şarkı söylüyordu. E, manileri de söylerdi tabii. Ama onları hatırlamıyoruz. <laughs> Çocuk.
Peki adetler nelerdir? Düğün adetleri ne yapılırdı düğünlerde?
Düğünler aynı böyle davul zurna, aile arasında böyle yapılırdı o zaman.
Mübadele yemekleri varmış bir de oradan buraya getirilen yemekler.
Ee, vardı tabii.
İşte pitası, ne o, patriot böreği.
Ha. Evet, patriot böreği, börek, mayalı pita, ekmek, çeşit çeşit ekmek yapardılar. Ee, fırın kendileri yakıldılar. Ocak vardı, saç vardı, öyle pişirirdi. Sonradan daha daha yetiştiler yani.
O pita nasıl yapılıyor? Ha.
Pita, mayalı pita. <laughs> Hamur tutarlar, maya koyarlar. Sonra onu açarlar tepside. İçine hazırlarlar soğan, kıyma falan. Üstünü de kapatıyorlar. Böyle pişiriyorlardı. O zaman şey vardı. Saç, kül üstüne koyardılar. Altından kor, öyle pişirirdiler. Sonradan ceryanlı çıktı falan. Ama babamın, annemin zamanında yoktu öyle şeyler.
Orada peki yer var mıymış, toprak var mıymış sahip?
Memlekete vardı. Cevizleri varmış, kestane ağaçları varmış. Öyle. E, armanları şey yaparmışlar. E, bir tarlanın ortasında ve bahçesi ve arman. Orada arman dövüyorlardı. Buğdayları falan. Öyle anlatırdılar.
Peki Atatürk'le ilgili ne düşünürlerdi?
Orası.
Söylerler miydi, severler miydi Atatürk?
Severdiler Atatürk'ü, çok severdiler. Kurtardı Atatürk. Öyle.
Sen ne düşünüyorsun Atatürk hakkında?
<laughs> Ben de Atatürk'ü seviyorum. Tabii çok şeylere bizi yetiştirdi. Memlekete.
Çok sağ olasın teyzeciğim. Bu kadar. Allah razı olsun.
O kadar. Tamam.
Tamam.
Tamam oğlum. Siz de sağ olun.
Eyvallah, sağ ol. Eyvallah, çok sağ ol.
Geldiğiniz için.
Kestik. Kestik.